Şimdiki işlemimiz ise zaten projeyi büyük ölçüde bitirdik. Sadece eksik olan ne kaldı? Aplikasyon ve dönüşüm işlemleri kaldı şuradan. Şunlar zaten bu işlemlerden sonra yapılacak şeyler. Öncelikle aplikasyon yapı alanını yapmak için bize gerekli olan şey bu binaya ait aplikasyon yapı projesini buraya eklemek. Tekrardan dosya aç diyoruz. Tabi aynı dosya yolunda bizi bu binaya ait aplikasyon yapı projesinin nokta dosyası karşılıyor. Burada herhangi dosya formatını olması önemli değil. Biz zaten çoğunu açabiliyoruz. Yani çoğuyla işlem yapabilirsiniz. O, o yönden bir sıkıntı yok. Bunu tıkladım ve aktif proje ekle diyorum. Sonra da aç diyorum. Önümüze böyle bir sihirbaz gelecek. Buna da ileri ileri ve son dediğimizde bunu da buraya ekledi. Şimdi bizim büyük ihtimalle çizdiğimiz yer burada. Gelen nokta dosyaları da burada. Yani noktalar burada. Şöyle geldim. Önümüze şu şöyle bir şekil çıktı. Tekrar listeye geldim. Aplikasyon yapı alanına tıkladım. Burada noktayı seçiyorum. Nokta sırasın, nokta sırasıyla bu nesneyi çizmen, çizmenizi biz tavsiye ediyoruz. Mesela şöyle iki, üç, dört böyle sırasıyla yakalayarak şöyle başka nokta var mı? Yok. Sağ tık yaptığımızda aplikasyon yapı alanımız zaten hazır oluyor. Bunun işlemi bu kadar. Şimdi e, kontrol edeceğimiz nokta ise bu çizdiğimiz nesne gerçek kod değerlerini aldı mı? Nesne özelliklerine tıklayıp nesnemize tıkladığımızda şurada nokta sayısı gelecek. Şuradaki üç noktaya tıkladığımızda bu nesneye ait koordinat bilgilerini elde edebiliyoruz. Şurada Z değerleri mesela birinci nokta için bakalım. bin kırk iki, yedi yüz seksen altı, evet doğru. sekiz yüz elli bir doğru. sekiz yüz yirmi iki doğru. kırk iki, sekiz yüz otuz üç. Yani genel itibariyle doğru. Eğer boş gelirse ya da sıfır gelirse ya da yanlış bir kod olursa sadece buraya tıklayıp değeri değiştirmeniz ve sonra da tamam demeniz yeterli. Ben herhangi bir yanlışlık görmediğim için genel anlamda buna iptal diyorum. Sadece kontrol amaçlı açtım. Sıradaki işlem ise dönüşüm işlemleri. Buna tıkladım. Önümüzü şöyle bir pencere karşılıyor. Burada iki tane bilgi kutucusu, kutucuğu var. Biri aplikasyon, diğeri de mimari proje. Aplikasyon binanın gerçek zemine oturduğu noktalarının koordinatları. Burada bize dört tane e, koordinat seçeneği var. Bu dört koordinatı buradan e, bu noktaları seçerek ya bu noktalar bu şekilden dört tane nokta seçmemiz gerekiyor. Başlayalım. Mesela B bir, B iki, B beş ve B altı. Benim burada yapmaya çalıştığım şey şu alanı en geniş şekliyle kapsayabilmek. Şimdi bu şu şekil bizim demin çizdiğimiz ya da önceden çizdiğimiz Licity nesneleriyle oluşturduğumuz katların biriyle birebir aynı. Yani katın toprağa ya da zemine değen kısmı bu. Buna tamam dedik. Şöyle geldim. Şuna limit bul dedim. Şuradan da katmanları kapat. Mesela burada en çok hangisine benziyor? Bir bak, bir bakalım. Genelde zemin katı oturur. Ama aplikasyon yapı alanına tekrar gidelim. Burada en çok hani herhangi bir şey bilgisi yoksa bile, hani e, şu katı oturuyor, bu katı oturuyor diye bir bilgi yoksa bile zaten burada en fazla bu bodrum katla aynı. Aynı şekilde tekrar açtık. Nokta yakalamayı açtım. Burada aplikasyon yapı alanında hangi noktaları yakaladıysam aynı eşdeğer noktaları burada da yakalamak zorundayım ki bina aynı dönüşüm işlemine göre şekillensin. Şöyle geldim. Şu ve son olarak da şu. Bizim dönüşüm işlemimiz de tamam. Aynı noktaları yakalamanız çok hayati önem taşımaktadır. Yani mesela ben bir, iki, üç, dördüncü noktayı şuradan seçersem bina gerçek koordinatlarının dışında burada da çıkabilir, burada da çıkabilir, burada da çıkabilir, burada da çıkabilir. Yani olması gereken adı parselin dışında da olabilir. O konu e, eşdeğer nokta seçimi o yönden çok önemli.